Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Bu videomuzda kümesimize yeni almış olduğumuz genç yarkalarımızı, civcivlerimizi göstereceğiz ve kümese yeni bir hayvan geldiğinde yapılması gereken, dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir onları anlatmaya, göstermeye çalışacağız. Hadi bakalım videomuz başlasın. Bu bizim iki farklı kümesimiz. Arada bir bölme var. Bazen kapatıyoruz. Farklı farklı iki kümes haline geliyor. Bazen de açıyoruz. Komple büyük bir kümes haline geliyor. Bakın şöyle hemen yaklaştıralım kameramızı. Burada bizim kendi civcivlerimiz var. Bunlar Hint ve Ligorin kırması civcivlerimiz. Bunlar da yaklaşık olarak bir buçuk aylık falan oldular. Annelerinden ayırmıştık. Bunlar yeni gelenlere göre ebat olarak bir miktar daha küçük. Hemen yeni gelenlere kameramızı çeviriyoruz. Kapıyı biraz açalım. Şöyle dışarıya çıkmayacak şekilde. Dur çocuğum. Dışarıya çıkmayalım. Burada kırma hayvanlar var. Çoğu kırma. Bir arkadaş kümesini kapatıyormuş. Yani dedi hocam bunu size verelim. Siz bakın bunlara. Biz de kabul ettik. Hemen biraz içeriye girip komple şu kapıyı kapatalım. Dışarıya çıkmasınlar. Neden arkadaşlar? İlk önce hayvan aldığınızda bir beş on gün, on, on belki fazla olur ama beş gün veya bir hafta civarında falan bu hayvanları aynı kümeste tutup dışarıya çıkartmamaya çalışın ki dışarıya çıktığı zaman artık bu kümesi, bu alanı kendilerine ev haline geldiğini hissetsinler ve dolayısıyla dışarıya çıktığı zaman başka yerlere kaçıp gitmesinler. Şimdi kümese yeni bir hayvan geldiği zaman bu civciv olur, yarka olur veya yetişmiş hayvan olur. Nelere dikkat etmek gerekir? Genelde geldiği yer arkadaşlar bakımsız olur. Bakın bu hayvanlarda geldiği yer hijyen bakımından yetersiz koşullarda ve son derece bakım zayıf bir pozisyonda gelen hayvanlar. Şu anda kameraya yansıdı mı bilmiyorum ama deminden beri dikkatli bir şekilde inceliyorum. Bu hayvanlarda kanibalizm rahatsızlığının başlangıçları var. Birbirlerinin tüylerini çekiyorlar ve sürekli birbirlerine zarar vermeye çalışıyorlar. Bu da vitamin eksikliğinden kaynaklanır. İşte şöyle bir su hazırladık. İçerisinde hem sirke var hem de vitamin takviyesi var. Bu sudan içecekler ve inşallah vitamin eksikliklerini bu şekilde gidermeye çalışacağız. Bakın böyle e, halsiz ve e, durgun vaziyetleri var. Bir miktar hastalık belirtisi olabilir ve yine vitaminsizlik durumları olabilir. Böylesi durumlarda hem dediğimiz gibi suya yapılacak olan takviyeler, e, gerekirse de bazen suya oral çözelti ilacı karıştırmak suretiyle veya olmadığı iğne yapmak suretiyle bu hayvanların halsizliklerini gidermek gerekir.
Bir de şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Şimdi bu hayvanların bağışık oldukları bakteriler o kümeste farklıydı. Yani o kümesin bakterilerine bağışıklık kazanmışlardı ve dolayısıyla oradaki bakteriler bu hayvanlara zarar veremiyorlardı. Ama şimdi hijyenik daha başka bir kümese geçtiler, geldiler ve illaki burada da bakteriler, bizim gözle görmediğimiz bakteriler vardır. O bakterilere henüz bağışıklık kazanmadıkları için buradaki hayvanlarda bir miktar eski kümeslerinde gayet sağlıklı gibi gözükseler bile kümes değiştirdiklerinde böyle halsizlik durumlarına kapılabilirler. Bu da gayet normaldir. Bir yere kadar hayvanları gözleyeceğiz. Yeni bir hayvan aldık kümesimize. Hayvanları gözleyeceğiz. Bu kümesin bakterilerine bağışıklık kazanıncaya kadar gözlem altında tutacağız. Gerektiği zaman ilaçla veya işte gıda takviyeleriyle, vitaminle, sirke ile, kekik suyu ile takviye yaparak hayvanları hem ortama alışmalarını sağlayacağız hem de sağlıklı bir şekilde büyümelerini sağlayacağız. Eğer ki başka hayvanlarınız da varsa kümesinizde, mümkünse o hayvanları bunlardan, yani yeni gelenlerden ayrı tutmanızı tavsiye ederiz. Arkadaşlar kameramızı çevirelim. Bakın dediğimiz gibi şu ara kapı açılabiliyor ve büyük bir kümes haline gelebiliyor. E, dün geldi bunlar. E, bu kapıda, ara kapıda açıktı. Bizim civcivlerle buradaki civcivleri aynı büyük kümese koyduk. Ama bizim civcivler ebat bakımından küçük olmalarına rağmen bu yeni gelen civcivlere üstünlük sağladılar ve sürekli onlara sıkıntı çıkartmaya başladılar. Ben de artık onlara ayırdım. Bu kapıyı kapattım. Onlar ayrı bir yerde, yeni gelenler de ayrı bir yerde duruyorlar bakalım şimdilik. Bu hayvanlarda dediğimiz gibi biraz bakım sorunu ve sıkıntısı var. Vitamin eksikliği var. Bakın mesela bir elimle de kapıyı tuttuğumdan dolayı tam düzgün çekemiyorum ama şöyle yaklaştıralım. Bakın deminden beri bu hayvan gözü kapalıydı, daha yeni açıldı. Sık sık da gözünü kapatıyor. Bu işte yeni durumlara alışma ve halsizlik, vitaminsizlik durumlarını gösterir. İşte bu durumlara karşı gerekli önlemleri hızlı bir şekilde almamız gerekir. Burada on beş on altı tane hayvan var. Bunları inşallah sağlıklı bir şekilde büyüteceğiz. Ya belki satabiliriz. Henüz tam karar vermedik ama belki satabiliriz. Belki büyütebiliriz veya bir miktar büyüttükten sonra satabiliriz. Böyle bir hayvan grubumuz var. Geneli kırma, karışık, köy civcivi diye tabir edebileceğimiz hayvanlar. Orijinal olduğunu düşündüğümüz şurada iki tane ligorin var. Sanki onların bir tanesi de kırma da olabilir. Yani kısaca hepsi kırma, karışık hayvanlar.
Bunlar yaklaşık bir buçuk aylık falan olduğunu tahmin ediyoruz. Belki iki aylık falan da olabilirler. Bu ebatlarda civcivleri aldık. İnşallah bunları bir miktar büyüttükten sonra duruma göre bakacağız. İşte yeni bir hayvan aldığımızda kümesimize kümes temiz olmalı, hijyen olmalı, başka hayvanlardan ayrı tutulmalı. İlk etapta en azından, daha sonradan bu kümesin bakterilerine bağışıklık kazanıncaya kadar bu hayvanlar gözetim ve denetim altında tutulmalı. Gerektiği zaman gıda takviyeleriyle, işte kekik suyu veya sirke gibi katkı maddeleriyle, gerektiği zaman da oral çözelti ilaçları olmadığı enjeksiyonlu çözelti ilaçları ile anında müdahale etmek gerekir ki bu hayvanlar sağlıklı bir şekilde hem ortama alışsınlar hem de büyümeye başlasınlar. Birbirlerinin tüylerini yoluyorlar. Bunu görünce hemen vitamin takviyesi yaptık. Evet, bakın yine sürekli gözünü kapalı tutan bir hayvan daha. Bunlar sağlıksızlık belirtileridir. Bunları inşallah aşacağız Allah'ın izniyle. Evet, artık buradan yavaş yavaş çıkalım. Bu hayvanlara da şöyle bir gezinme imkanı tanıyalım. Köşeye sıkışmış vaziyetteler. Gelin çocuklar, hadi buralara da gezebilirsiniz. Bizim canavarlara bakalım. Bizimkiler daha canlı, daha kapıyı açsam şimdi çıkart kaçabilirler. Kaçma çocuğum, kaçma sakın. Evet. Bunlara bakın. Bunlar nasıl canlı, hareketli. Arkadaşlar şuraya yem koymuştuk. on dakika içerisinde bütün yemi şuralara dağıttılar. Ben de yeni yem koymadım. Yerdekileri dağıttıklarını bir yesinler diye bu canavarlara, yani yem yetişmez o şekilde hepsini yere dökecek olsalar döktükleri yerlerden yesinler. Bunlar da bizim kendi ürünlerimiz, hayvanlarımız arkadaşlar. on dört tane civciv olarak çıkartmıştık ama maalesef üç tanesini kediye kaptırdık. Şu anda on bir tane bu hale geldiler. Bunlar da bir buçuk aylık civarında falan oldular. Aradaki farka bakın. Bizimkiler koşturuyorlar. Sürekli cik cik ötüyorlar. Hızlı bir şekilde hareket ediyorlar. Bir de oradan yeni gelenlere bakalım. Uyuz uyuz öyle duruyorlar. İşte bu alışma dönemindeki hayvanların sendromudur. Onlar da yakın bir zamanda inşallah ortama alışacaklardır. Buradan da çıkalım. İşte arkadaşlar gördük hayvanlarımızı birbirlerine yakın bir pozisyonda bulunuyorlar. Şöyle uzaktan birbirlerine önce seyretsinler. İyice birbirlerine alıştıktan sonra aradaki bölmeyi de açabiliriz.
Bunları beraber büyütebiliriz. Kümese yeni bir hayvan aldığınız zaman dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Bunları bu videomuzda anlatmaya, göstermeye çalıştık. Siz de kümesinize yeni bir hayvan alırsanız lütfen hassas davranın ilk zamanlarda ki beklenmedik kayıplar yaşanmasın. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.